Herkese selam arkadaşlar. Niye video atmıyorum biliyorsunuz diye sormayın diye ben önce söyledim. yüz gün boyunca yaratıklar beni kovalayacak, ben kaçacağım. Aynen öyle. Yaratıklar kovalayacak, ben kaçacağım. Neden mi? Başka seri bulamadım çünkü. <laughs> Seri değil bu arada, bir, bir saniye. otuz dakikalık video işte ya. otuz dakikalık yapacağım. <laughs> Bu sayede gigabyte'ımı dolduramayacağım. Gigabyte. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Dakika bir gol bir başladı. <laughs> Bu hesaba pek girmiyorum. İkinci kanalıma atıyorum yani Monster iki. Ama sizi bırakmayacağım, merak etmeyin. Hop, gidelim şöyle hemen. Lan. Ya boğulmuş. Ya boğulmuş yürü. <laughs> Yumruk vs yumruk atıyoruz şu an. Hadi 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 hadi. Hadi ha ha ha. Gelemiyorum ha ha ha. Al. <laughs> Evet, biraz heyecanlı başladık bu arada. Yaratıklar beni kovalayacak. Ben de ölmemeye çalışacağım. Bunlar bildiğiniz yaratıklar değil. Nasıl bir yaratık? <sighs> Ben de bilmiyorum. Artık karşımıza ne çıkacaksa. Bak sese bak. Abi mothership falan var. Kanka gel buraya, gitme. Biraz sessiz mi? Sesini kısalım. Ha? Sesim iyi geliyor mu hocam? Onun o ne lan? Kanka o ne? Ee, ee, tamam, bir de bir kural var. O da uyumam yasak. Sen normalsin değil mi lan? Abi oğlum az önceki neydi öyle? Bilmediğim yaratıklar ekledim vallahi ve yiyeceğiz. <laughs> Of ya of. Allah'ım ya. Ya Rabbim, o kadar canım az mı kaldı benim? Evet, biraz sıkıntılı başladık. <laughs> Git şu adaya git. Gelmiyorsun. Akşam değil ya, yaratıklar daha henüz çıkmadı. Siren kafa falan. What the fuck? <laughs> Merhaba.
Merhabalar kanka. Sen nesin acaba? <laughs> Bu ne? Bu ne ya kardeşim? Kardeşim bu ne? Ya böyle bir şey saymam ben aga. Ya. Oyunun kendi yaratığı işte. Niye saymıyorsun? Üç tane yeter bana. Lütfen başka bir şey saldırmasın. Ya oğlum bunlar gündüz çıkıyor. <laughs> Oğlum ben akşam çıkıyor sanıyorum bunları. Çok rahat geziniyorum böyle. Sen ama sen. Seni yakında öldüreceğim. <coughs> Anladın mı? <coughs> Oğlum o ne hız lan? Sanki sakin ol şampiyon. Tutan yok seni. <laughs> Şampiyona bak ya. Reis'e bak, adayı koruyor. <laughs> Acaba bunlar koyunun suratsız olmasının nedeni bunlar mı? Bak onu merak ettim şimdi. Sen de mi suratsız koyunsun? Ney? Oo. <laughs> Evet. Tafuk yeni video attı. Gitmem lazım hadi. <laughs> Şaka lan şaka. Oğlum ses, kapı açılma sesi geldi. Duydunuz mu? Chat ne oluyor? <laughs> Kurtarın beni chat. Ölüyorum chat. <laughs> Ölüyorum. <laughs> Zıplayıver çekirge. Hoplayıver çekirge. Galiba on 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 arası günlerdeyiz şu an. Hop zıpla. on on beş arası günlerdeyiz şu an. Ve hala bir şey bulamadım. <gasps> Acıktım biliyor musun? Oh. Lan yere batma. Oğlum sudan da çıkamıyorum ki. O kadar güçlü yaratıklar var. Yani korkuyorum da değil. O ne ya? Sen misin birader? Apollyon diye bir şey misin sen? Ne? Baba. Kanka bu baga girmiş. E bak da bu. Oğlum kaç vuruyorsun ya? Oğlum o ne? Sese bak. Bakın göstereyim hatta sesi. What the fuck? Lan suyun altından geliyor bu. Bu ne?
Oh yeah. Bu beni bırakır mı acaba? Öyle bir şey yok. Bırakmıyor o beni. <laughs> Apollyon mu nedir bu ya? Ama korkum yok. Daha korkunçlarını göreceğiz. <laughs> Bu bölümde biraz etrafı keşfedelim. Hangi yaratıklar var? Mesela bu yaratığı görmemiştik. Apollyon mu ne diyorlar buna? Apollyon diyorlar. Apollyon diyorlar. Oba. Gittik. Yok. Gittim işte ha. Ama biz etrafı geziyoruz. Ne var onda? Oo! Oradan gelinmez ister. Öyle bir şey yok. <laughs> Onun kim? O ne Watchmen mi o? Ben From the Fog'dan korkuyorum mesela. Allah. Daha korkunçları da var arkadaşlar. Daha korkunçları da var. Bu Apollyon şu anlık bizim için boss fight gibi gelebilir de. Tabi boss fight değil. Bu enayi. Bu ezik bir şey. Bir yaratık yani, bundan korkmanıza gerek yok. Bak gitti. Gitti bak hele hele hele. Gidermiş de amcasının gülü. <laughs> Yav. Sadece taş seslerle beni korkutamazsın oyun. Niye yakından geldi bu ses? Oh my god. Ben oraya gitmem ki. Ben oraya gitmem ki. Unutun onu. Çarşıya çıkalım. Bir üç blok. Sağ ol. Tamam, şu mantarın üstünde güvende olacağız. Ey ey god damn. Oyun falan kasıyor lan. Niye? Baksanıza. Neyse kasıyor. Bir oyun, bir, bir kişi oyunu kastırıyor ama. Hangi motor bilmiyorum işte. Apollyon gelmesin yeter. Apollyon'dan korkuyorum. Huh. Neyse ne. Bugünlük burada bitirelim bence. Ha? Ne dersiniz? Bu bayağı bir seri olacak. yüz gün. E, ilk gün. Wow wow. Tamam. Tamam tamam abi gidiyoruz tamam. Oo. Neyse arkadaşlar, ben burada kapatıyorum. <laughs> Görüşürüz. Bye bye. Oo.